E, artık bir sene geride bıraktık. iki bin on iki yılı e, işte bitmesine az bir zaman kaldı. Bundan sonra önümüzdeki günlerde yeni bir yıla başlayacağız. Çine'miz için iki bin on iki yılı e, güzel geçti diyebilirim. Herhangi bir olumsuzluk bir olayımız yaşanmadı. İnsanlarımıza, işte köylerimizde olsun, şehrimizde olsun öyle çok büyük bir e, sıkıntılı bir durumumuz, e, bahsedeceğim bir durum olmadı. Genel hatlarla ilimizdeki, ülkemizdeki genel durum neyse ilçemizde aynı şekilde bir e, genel seyir devam etti diyebilirim. E, ana hatlarına bakacak olursak kaymakamlık olarak yaptığımız hizmetlerde köylerimize e, açısından verimli çalışmalarımız oldu. E, aşağı yukarı köylerimize e, bir trilyondan fazla yardımımız oldu. Şimdi muhtarlarımızın yapmış olduğumuz yardımlarımızı artık e, son aşamasına getirdiler. Hepsi hak edişlerini aldılar. Köylerimizin çoğuna işte eksik olan e, taşlar döşendi. E, eksik olan yine cami e, inşaatlarıdır, köy konaklarıdır, okul e, tamiratlarıdır. Bunların çoğunu ihtiyacı olanları, acil olanları yapmaya çalışıldı. Bunda bazen zengin, e, fail sahibi vatandaşlarımızın katkısı oldu. İlden, e, valiliğimizden büyük destekler aldık. Birlikler, birliğimizden derken yani e, şu anda e, eğitimimizde herhangi bir aksama olmadan zaten devam ediyoruz. O konuda ilçemiz gerçekten şanslı eğitim konusunda, sağlık konusunda aile hekimliğine geçildikten sonra da herhangi bir sıkıntılı durumumuz yaşanmadı. Doktor arkadaşlarımız e, periyotlar halinde ilçemizin e, koruyucu sağlık e, anlamında hizmetleri yürütmekteler. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. İşte ulaşım konusunda köylerimizde yine büyük sıkıntımız yok. E tabi bundan sonra planlamayı aldığımız işte Gürlen Barajı'dır, e, köylerimizin bazı göletleridir. Bunlar da önümüzdeki yıllarda yapılacak. O konuda e, sayın yetkililerimizden, valimizden, sayın bakanımızdan gerekli e, maddi anlamda destek sözlerini aldık. Biz de bu sene önümüzdeki yılda iki bin on üçte tabii ki bunların e, kaldığımız yerden çalışmalarımız devam edecek. Bunları yapacağız. Ben şunu söylüyorum, biz burada özellikle fakir, muhtaç, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızla her zaman yanında olduk. Elimizden geldiği oranda burada kurumlarımızla bütünlük içinde köylerimizde yaşayan, bir ilçe merkezinde yaşayan insanlarımıza bir yardımcı olmaya çalıştık. Herhangi bir olumsuzluk, herhangi bir e, nahoş bir hadisemiz de olmadı. Ve insanlar da bütünlük içinde, e, sivil toplum örgütleri de sağ olsunlar bize bu konuda yardımcı oldular. Yani e, bütünlük içinde ilçemizde e, insanlarımıza e, esas e, hizmetin insana hizmet olduğunu bilinci içinde çalışıyoruz arkadaşlar. Benim söylemek istediğim bunlar. Yine önümüzdeki iki bin on üç yılında da inşallah bizlere imkan verilirse, maddi anlamda güç olduğu müddetçe yapılması gereken e, kurumlarımızın e, Herhangi bir faaliyet varsa biz onların koordinesini yaparak insanlarımıza en iyi hizmeti yapma gayretinde olacağız. Bu konuda zaten arkadaşlarımızın çoğu deneyimli, e, çoğu konusuna hakim durumda. İşte onlarla uyum içinde vatandaşlarımızı bir araya getirmek, muhtarlarımızla yine beraberce çalışarak bunu en yüksek seviyede vatandaşın lehine çevirip insanlarımıza hizmet noktasına sunacağız. Amacımız bunlar. Özellikle teşekkür ediyorum. Yani bizlere böyle bir fırsat verip Çine insanlarına, vatandaşlarımıza e, seslenme fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve şunu da söylüyorum, işte dediğim gibi iki bin on üç yılını yani bahsettiğim gibi iyi bir şekilde bitirdik. Dediğimiz gibi ilçemiz için çok büyük öyle üzücü bir olayımız çok şükür olmadı. Ben tabii bunda Çine halkına teşekkür ediyorum. Gerçekten uyumlu insanlar. Herhangi bir konuda diyalog içinde olunduğu zaman bize hep yardımcı oldular. Ben iki bin on üçün de inşallah bu birlik içinde, diyalog içinde geçeceğini tahmin ediyorum. Ve iki bin on üç yılının ilçemize, e, ilimize ve ülkemize hayırlar getirsin, güzellikler getirsin, insanlarımız çok mutlu, memnun, sıhhatli bir yıl geçirsin diye temenni ediyorum.